Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hepiniz hoş geldiniz. Sağlıklı, mutlu, bereketli bir haftanız olsun istiyorum ve diliyorum. Trabzonspor'a geçiyoruz. Trabzonspor'da Başkan Ertuğrul Doğan'ın söylemlerine bakarsanız ve yurt dışı Fransız basınının ya da o basına bağlı olarak yurt içinde yorum yapan ya da köşesine yazan gazetecilerin yorumları yine boş çıktı. Yani Boga transferiyle alakalı olarak başkan 15 milyon eurodan aşağıya gelmiyorlar. Bu şartlarda bizim Boga'yı alma şansımız yok dedi. Şimdi hatırlayacaksanız ben sizlere Fatih Tekke ile yaptığım söyleşiden ve o çektiğim videodan hemen sonra ya da o videoda veya bir sonraki videosunda şunu söylemiştim. Fatih Tekke'den aldığım bilgi çerçevesinde Nice kulübü bir fair play anlaşması yapmış bu oyuncuyu daha önce aldığı kulüpten ve 15 milyon euronun altında bunu vermiyorlar. Bu fair play anlaşması çerçevesinde 15 milyon eurodan aşağıya vermiyorlar diye. Bu doğrultuda bu işin sıkıntılı olduğunu, zor olduğunu ifade etmiştik. Ama yine Fransız basınına göre dün arkadaşlarımız ve bir önceki gün Boga bitti, bitiyor, koptu, geliyor, uçak hazırlandı, uçak kalkacak falan gibi yorumlar, haberler yapıldı. Ama bu haberlerin doğru olmadığı ya da bu gelişmelerin doğru olmadığı Trabzonspor Başkanı tarafından dün akşam yine televizyona yaptığı bağlantı ve yaptığı açıklamalar neticesinde ortaya çıktı. Şimdi tabii ki Trabzonspor bir futbolcuya kim olursa olsun 15 milyon euro veremez kardeşlerim. Yani bu noktada ben başkanı neden 15 milyon euroya bu işi alıp bitirmedin? Hatta 12 milyon euro bile olsa ben Trabzonspor başkanına 12 milyon euroyu neden verip almadın demem, diyemem. Trabzonspor'un bazı ekonomik gerçekleri var ve bu gerçeklerin dışına çıkma şansımız yok. Her şey transfer değildir. Bugün bir şekilde bir yerden bir noktadan transfer için para bulup ödersiniz, oyuncuyu alırsınız ama oyuncu veya oyuncu grubunun lig devam ederken sezon içerisinde ödemelerini aksattığınız anda en iyi oyuncu grubuna sahip olsanız dahi bakın Süper Lig'de açık ara en iyi futbolcu grubuna sahip de olsanız eğer elinizde, bünyenizde olan futbolcuların ödemesini zamanında yapamıyorsanız, sürekli aksatmaya başlıyorsanız o zaman o takım ligin en büyük hayal kırıklığı yaratan takımına dönüşür.
Bu nedenle bu mesleki tecrübelerime biraz olsun bu noktada güven duymanızı rica ediyorum. Değerli kardeşlerim, Boga transferinin mucizelere bağlı olduğu gerçeğinden sonra akla Virginius geliyor. Ama ona geçmeden kanalımıza lütfen olun, lütfen abone olun, lütfen ya da yorumlar kısmında yorum yazın ya da beğeni tuşuna basın. Veya o yorumlar kısmında sağdan sola kaydırarak hype puanları var. Ücretsiz olarak bizlere gönderin ki YouTube bizi daha çok Trabzonsporlu kardeşimize eriştirsin. İlginize, alakanıza çok çok teşekkür ediyorum. Evet, Virginius transferi başkanın bir cümlesinden yola çıkarak konuşuyorum. İki transferi bitirmişiz ama bazı sebeplerden dolayı açıklayamıyoruz, açıklamıyoruz. Bu hafta içerisinde açıklayacağız. Hani biz dedik ya, geçen hafta dedik ki biz cumartesi en kötü pazara kadar ama cumartesi akşamına kadar Trabzonspor 4 tane kap bildirimi yapacak diye. Bunların birisi Onuachu, diğeri Muhammed Çem. İki tanesi de biri Virginius olmak üzere iki tanesi de gelecek olan futbolcu anlamında söylemiştik. Tabii orada sadece Onuachu açıklandı. Muhammed Çem, Suudi Arabistan Kraliyet ailesine bağlı yatırım fonundan henüz onay çıkmadığı gerekçesiyle açıklanmadı. Bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi bu transferlerin açıklanması beklenen transferlerin bir tanesinin Virginius olmasını ben açıkçası bekliyorum. Zira bu oyuncu ve oyuncunun kulübü Lille kulübüyle Trabzonspor'un her konuda anlaşmaya vardığı, oyuncunun kafasının biraz Türkiye'ye gelip gelmeme noktasında karışık olduğu falan ifade edilmişti. Bizim de aldığımız bilgiler bu çerçevedeydi. Ama burada Trabzonspor Başkanı bazı sebeplerden dolayı açıklayamıyoruzdan kastı. Birincisi bu oyuncuların kulüplerine verilecek peşinatlar ama ondan daha önemlisi bana göre eldeki yabancıları çıkarma noktasında, hani örnek veriyorum, bugün Trabzonspor diyelim ki Mendy'yi elden çıkarmak istiyor. Onun mevkiine oyuncu aldığı zaman veya Lundstram'ı elden çıkarmak istiyor. Onun mevkisine oyuncu aldığını kamuoyuna bildirdiğinde oyuncu buradan gitmek istemeyecek, daha fazla Trabzonspor'dan ne koparabilirimin derdine düşecek. Bu bir strateji olabilir tabii ki. Bu hafta içerisinde başkanın bu iki oyuncuyu açıklamasını bekliyoruz. Yani bizim cumartesi akşamına kadar açıklanacak dediğimiz transferleri artık başkan da söyledi. Belli şeylerden dolayı anlaştık ama açıklamıyoruz. Onları açıklamasını bekleyeceğiz artık bu hafta içerisinde.
Efendim, Trabzonspor'da ben Virginius'un dışında beklediğim oyuncu noktasında bu Fransa Lig 1'de, geçen yıl Lig 2'de, bu yıl Lig 1'de, yani bu yıl dediğim bu geride bıraktığımız sezon 2023-24 sezonunda Lig 2 ve orada şampiyon olarak Lig 1'e çıkan Angers takımının şu an Lig 1'de oynayan oyuncusu daha önce de gündeme geldi. Biz de videolarımızda yaklaşık sanıyorum bir ay kadar veya evet bir ay kadar evvel bu oyuncuyu sizlere söylemiştim. Himad Abdelli. Cezayir milli takımının 25 yaşındaki 10 numarası Himad Abdelli de Trabzonspor'un gündeminde, Fransa'da gündeminde olan oyunculardan bir tanesi. Bu oyuncu Angers takımında Fransa'nın oynuyor. Lig 1'de 2023-2024 sezonunda bunlar Lig 2'de Fransa'da şampiyon oldukları ve Süper Lig'e çıktıkları sezon 34 müsabakada, 35 müsabakada 9 gol 2 asist yapmış bir oyuncu. 9 gol 2 asist Lig 2'de yaptı. Takım kaptanı, aynı zamanda takımının kaptanı. Sonra geçen sezon 24-25 sezonunda Fransa Lig 1'de tam 32 müsabakada görev aldı. 32 müsabakada yine takım kaptanıydı ve takım kaptanı olarak da 6 gol 1 asist yaptı. Yani toplam 7 gole katkıda bulunan bir oyuncu, Cezayirli oyuncu Abdelli. Abdelli için kafam biraz karışık tabii. Çünkü 25 yaşına gelmiş bir oyuncu, Lig 2'de şampiyon olan bir takımın oyuncusu, akabinde Lig 1'de, Fransa Lig 1'de oynuyor. Yani aman aman bir futbolcu olsa bunu Fransız kulüplerini ya da Avrupa kulüplerini gözden kaçırma şansı yok. Ama şu bizim bildiğimiz Mendy ayarında bir oyuncu olabilir. Yani kötü bir oyuncu değil ama böyle kader adamı olabilecek bir oyuncu da değil gibi geliyor bana. Dilerim, umarım ben yanılırım. Oyuncunun %100 bu oyuncu olduğunu da söylemiyorum, onu da belirteyim size. Ama kuvvetle muhtemel oyunculardan bir tanesinin bu olabileceği konuşuluyor. 10 numara bölgesinde oynuyor. Cezayir milli takımında da Yani milli takıma çağrılıyor. Ya hani bu geniş kadrolar çağrıldığı zaman, örnek veriyorum 30 kişilik bir milli takım kadrosu açıklanıyor. Buna geliyor, çağrılıyor ama o kadro 24'e 23'e falan ineceği zaman kadroya alınmayan oyunculardan bir tanesi. Ya da oynadığı zaman oynadığı müsabaka zaten 2 veya 3 tane müsabakası var Cezayir milli takımında. Genel olarak milli takımda yedek bekleyen bir oyuncu. Yani Cezayir milli takımında genel olarak yedek bekleyen bir oyuncu. Yunanistan'dan bir iddia var. O Yunan spor medyasının bir iddiası var. Sloven oyuncu Adam Serin, Slovenya milli takım oyuncusu, 42 defa Slovenya milli takımının formasını giymiş 25 yaşındaki 8 numara. Yunanistan'ın Panathinaikos takımında oynuyor Adam Serin. Yunan medyası ısrarla Trabzonspor'un bu transferi bitirdiğini, Yunan Panathinaikos takımının şu an bu transferi yalanlasa da Şampiyonlar Ligi ikinci ön eleme maçlarını oynadıktan sonra transferi açıklayacağını ve oyuncunun Trabzonspor'a geleceğini söylüyor. Bu tür oyuncularla benim şahsi fikrim Trabzonspor çok fazla bir mesafe kaydedemez. Yani Adam Serin veya işte az önce söylediğim Abdelle gibi oyuncularla Trabzonspor çok fazla mesafe kaydedemez. Ha belki geçen sezonki orta sahaya göre Trabzonspor orta sahası bir tık daha ileriye doğru pozitif yönde gelişmiş olabilir. Daha aktif bir orta sahaya kavuşmuş olabiliriz ama bunlar büyük hedeflere gitmek için olabilecek ya da sizi büyük hedeflere taşıyabilecek oyuncular değil. Daha böyle sihirbaz tarzı. Efendim nereden bulacağız? Nwakaeme'yi nereden bulduysan yine bulursun. Yani Nwakaeme'nin Trabzonspor'u Uğurcan Çakır ve Hamşik'le birlikte el ele vererek, özellikle diğer oyuncuların da tabii büyük emeği var. Özellikle Nwakaeme 1, Uğurcan 2, Hamşik 3. Bu üçlünün Trabzonspor'u şampiyon yaptığı hatırlanırsa bence Trabzonspor yönetimi, yani orta saha bölgesi çünkü çok can alıcı. Bir tane kanat ve orta sahaya böyle hiç tartışılmaz iki tane beyin niteliğinde adam alması lazım. Ama bu iki oyuncunun adı geçiyor. Ben bunların çok beyin olabileceği görüşünde değilim. Bu benim tamamen kendi kişisel fikrim. Evet. Ama Virginius mesela olursa, Eğer oyun devamlılığı da bir sıkıntı yoksa, yani çok araştırma yaptım, inceledim. Galatasaray'ı zaten Şampiyonlar Ligi maçlarında bitiren adamdı Young Boys'ta. Yani bu tür oyuncular olabilir ama böyle Abdelli gibi, Adam Serin gibi bunlar benim çok içime sinen oyuncu profilleri değil. Ama bir kez daha söylüyorum. Yani belki bu oyuncuların dışında başka oyuncular olabilir. Lucas Ribeiro, Brezilyalı, Güney Afrikalı. Belki bu oyuncudur. Yani belki Abdelli değil, belki odur. Çünkü onunla da Trabzonspor'un ilgilendiğini biliyorum. Ama bu ilgi hangi boyuta geldi? Trabzonspor bu transferi bitirip açıklamıyor mu gerçekten? Beraberce göreceğiz. Şu an itibariyle gördüğümüz şu, başkanın iki tane oyuncuyla anlaştık dediği oyuncuları bu hafta içerisinde yaşayıp göreceğiz. Kim olduklarını beraberce kim olduklarına şahit olacağız. Ama bugün itibariyle yaprak kıpırdamıyor. Aynı isimler etrafında dolaşılıp duruyor. İşte bugün yarın Muhammed Çem'in kap açıklamasını bekliyoruz. Çünkü kraliyet ailesine bağlı Suudi Arabistan Yatırım Fonu'nun bugün ya da yarın transfere izin vermesi ve anında bu transferin açıklanmasını bekliyoruz. Virginius transferini bekliyoruz. 10 numara pozisyonunda tereddütteyim. Bu Abdelli mi yoksa Lucas Ribeiro mu ya da hiç bilmediğimiz bir oyuncu mu veya 8 numaraya hiç konuşulmayan bir oyuncu mu açıklanır. Bunları beraberce göreceğiz. Onun için birkaç gün sabırlı olmamız gerekiyor. Söyleyeceklerim bunlar. Çok sadece Trabzonspor Başkanı'na yani şunu söyleyeyim. Bu bizim meslektaşımız, değerli kardeşim Sadi Karakaş'a Çay TV'de program yapımcısı. Program yapıyorlar daha doğrusu, orada yorumcu konumunda. Ya beğenirsiniz bir insanı, beğenmezsiniz. Bir insanın program sunumunu da beğenebilirsiniz, beğenmeyebilirsiniz. Fikirleri size uygundur, fikirleri size terstir. Bunlar ayrı şeyler. Ama bir adam eğer yorumcu ya da gazeteci kimliğiyle bir yerlerde spor programları yapıyorsa ona saygı göstermek durumundasınız. Siz Trabzonspor başkanısınız. Bu adam da bir kurum adına bir görev yapıyor. Bunu niye söylüyorum?
Sadi Karakaş arkadaşımız Ertuğrul Doğan'la zaman zaman görüşen bir kardeşimiz. Ve 30 Haziran tarihindeki Çay TV'de yapılan programda hani Trabzonspor Başkanı'nın açıklamalar yaptığı, işte iki oyuncuyla anlaştık, akşama sabaha açıklarız dediği o programda başkanla telefon bağlantısını bizzat yapan Sadi Karakaş'tı. İlişkileriniz normal. Aradan 2 gün geçtikten sonra Sadi Karakaş Trabzonspor Başkanı'nı arıyor. Tekrar telefonla kendisine başkanım transferde ne var ne yok diye soruyor. Yani hakaret. Sen kimsin? Beni niye aradın? Bir daha arama, kapat şu telefonu falan gibi. Ya yazık değil mi? Ayıp değil mi ya? Sayın Başkan Sadi Karakaş'la siz onu hiç sevin ya da sevmeyin. Bu benim hiç umurumda değil. Ya aranızda en az 15 yaş fark var neredeyse ya. 15 olmasa bile minimum 10 yaş sizden büyük bir insan. Minimum aranızda yaş farkı 10. Bir de yaştaşınız olsun, bir de küçüğünüz olsun. Adam bir görev yapıyor. Siz Çay TV'yi küçümsüyor olabilirsiniz. Sadi Bey'i beğenmiyor olabilirsiniz. Bu televizyonlara yerel gözüyle bakıyor olabilirsiniz. Bu Trabzonspor Başkanı'na bu tür ifadeler yakışır mı ve telefonu yüzüne kapatıyorsun? Yani para insanları bu kadar kendinden geçirmemesi lazım ya. Para. Her şey para, her şey zenginlik değil. Bu dünyanın bir de öbür dünyası var. Sizden çok daha nice zenginler, çok daha kalburüstü insanlar, çok çok daha şöhretli, sizin bile kapısına gidemeyeceğiniz kadar şöhretli ve zengin insanlar sadece 2 metrelik bir kefene sarılıp toprağa girdi. Herkes gibi. Ve üstelik Trabzonlu beğenseniz de beğenmeseniz de kendi insanınıza nasıl böyle saygısız davranabilirsiniz? Hiç yakışıyor mu? Yakışıyor mu ya? İnsanlık adına yakışıyor mu? Neden bu Trabzon insanı kendi değerlerini, kendi şehrinin insanını tepeden bakıp hor görmeye çalışır? Yani soruyorum size ya. Kıytırık bir ulusal medyanın, kıytırık bir köşe yazarı, kıytırık bir torpilli, bilgisiz yorumcusu sizi aramış olsa böyle bir şey yapma şansınız var mı? Bu konuda sizi esefle kınıyorum. Ve lütfen hareketlerinize dikkat edin. Basın mensubu olarak ya da yorumcu olarak bir kurumda görev yapan adam sizi kendi özelinden, kendi keyfinden aramıyordur. Toplumu bilgilendirme amacıyla arıyordur. Bilgi vermeyecekseniz kısaca dersiniz ki kardeşim şu anda en son söylediklerimin haricinde farklı hiçbir durum yok. Zamanım da yok, müsaade ederseniz daha sonra görüşelim dersiniz, kapatırsınız. Sen kimsin? Sen beni niye arıyorsun? Bir daha sakın beni arama. Kapat şu telefonu.
Vallahi bunlarla siz kaybedersiniz. Ben bu kadar söyleyeyim. Ne insani ne vicdani doğru bir davranış şekli değil bu. Özellikle de kendi insanınıza bunu yapmaya hakkınız yok. Rabbim hepinizin ve hepimizin yar ve yardımcısı olsun kardeşlerim. Görüşünceye dek Allah'a emanet olun diyorum. Sizleri seviyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Zamanınızı harcıyorum. Bizi izliyorsunuz. Ama biz de sizleri bir şekilde bilgilendirmek istiyoruz. Bizim öyle başlıklarımızda, kapaklarımızda uçtu, kaçtı, uçak kalktı, bombalar patladı, füzeler uçtu gibi şeyler olmayacak. Evet, ne yazık ki bu toplumumuzun da bir gerçeğini gösteriyor. Bu tür kapaklarla her gün aldatılmanıza rağmen daha çok izleniyorlar. Ama ben daha çok izlenebilmek için sizi kandıramam. Çünkü ben Rabbime hesap vereceğim. Allah yar ve yardımcınız olsun.